Harika bir gün dilerim sayın seyircim. Kripto Para Barış Y YouTube kanalıma hoş geldiniz. High analizi ve fiyat hareketleri çözümlemesiyle karşınızdayım. Analiz tarihim 19 Nisan 2025 Cumartesi, saat 13.07 ve High analiz fiyatı 0.5213 dolardır. Değerli seyircim, teknik analize başlamadan önce videomu beğenir ve Kripto Para Barış Y kanalımıza abone olursanız daha iyi videolar için destekte bulunmuş olursunuz. Anlatılanların, gösterilenlerin ve yorumların bir yatırım veya trade tavsiyesi olmadığını unutmayınız. High analizimiz kısa ve orta vadeyi kapsamaktadır. Bakalım fiyat bize ne diyor? Hemen başlayalım. High fiyatı düne göre %27.4 yükselmiş. High majör ve önemli destekler ve dirençler arasında dalgalanıyor. Fiyat bu şekilde ara bölgede dalgalanırken genel trendi takip etmek, ara fiyat bölgelerinde long veya short yönlü işlemlerde ısrar etmemek gerekir. Grafiğinize dahil etmeniz gereken kritik destek ve direnç bölgeleri şu şekildedir. 0.7031 dolar ve 0.7085 dolar direnç fiyat bölgesi ile 0.3391 dolar ve 0.3533 dolar fiyat destek alanıdır. High için 4 saatlik mumlarda, kısa vadede fiyatın tepki gösterebileceği en yakındaki swing high ve swing low alanları şunlardır. 0.4122 dolar ve 0.4148 dolar direnç bölgesi ile 0.3422 dolar ve 0.3546 dolar fiyat destek alanı. Tabii ki belirttiğim bu fiyat bölgeleri, majör dirençlerden ve desteklerden daha az güçlü ve daha az anlamlıdır. High, dikkat çeken bir fiyat sıkışması durumundadır. Düşük hacimli akümülasyonlar ardından hacimli fiyat hareketleri ortaya çıkar. Yüksek hacimli, oynak fiyat dalgalanmalarına hazır olmalısınız. Bu önemli bir uyarıdır. 4 saatlik, 14 periyotluk mevcut RSI'ın 85.1 olması, güçlü bir alıcı yoğunluğunun veya short pozisyon tasfiyesi hareketinin ifadesidir. Her iki durumda da fiyat belirli bir süre sonra, yakın desteklere bir düzeltme yapmak isteyecektir. Güçlü momentumla fiyatın düşmesi nedeniyle, traderların tepkisel short pozisyonlarında fazlalaşma olasıdır. High, orta ve kısa vadede düşüş trendindedir. Satıcılar, yükseliş trendi bitene dek direnç bölgelerinde satış yönünde pozisyonlandırabilirler. Bu sebeple fiyat görüşü düşüş taraflı olana kadar alım pozisyonları risklidir. Lakin kademeli alım yapanlar için 0.3391 dolar civarı ve daha az fiyatlar ucuzluk durumunu ifade edebilir. High teknik analiz yorumu bağlamında söylenebilecek hemen her görüş belirttiğim kısa ve öz fiyat ve trend yorumum çerçevesinde olacaktır.
Kripto Barış Y kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamlı ve yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.